Sezar bana masaj yapıyor bugün. Daha doğrusu yapmaya çalışıyor. Sırtıma Sezar, omuzlarıma, evet omuzlarıma, tam kürek kemiğimin kenarına yapman gerekiyor. Biraz daha aşağıya, biraz daha. Sezar, bulamıyorsun ağrıyan yerimi. Biraz daha sağ tarafa, sağ Sezar'cığım, sağ tarafa diyorum ya. Sezar sağa, sağa Sezar. Bak. Heh, tamam, tamam biraz buldum. Evet, evet buldun işte, tamam. Aferin, oh güzel geldi şöyle. Yap yap, tamam güzel. Bak sırtıma diyorum, boynuma değil, kulağıma değil Sezar, kulağıma yapma. Yapma kulağıma diyorum Sezar sana, kulağıma yapma Sezar. Bak dinlemiyorsun. Sezar, kulağıma yapma diyorum sana, yapma kulağıma diyorum. Bir laftan anlamıyorsun Sezar, beni dinlemiyorsun Sezar. Nasıl masaj yapıyorsun Sezar? Öğrenemedin gittin masajı Sezar.